Anneme de en güzel hediye herhalde Anneler Günü hediyesi olacak. Çünkü yolda da onu dedim. Bu yaşına kadar almış olduğu en güzel hediye evinde oturmak olacak nasip olursa. Bir beklentimin çok üstünde geldi. Yıldızlarım parlıyor şu anda desem yalan olmaz.
Hayalimden daha güzel. Canın mı sıkılıyor? Çık şuraya otur. Bir bardak çay iç. Çağır bir komşuya. Gel buraya iki muhabbet. Allah razı olsun yapanı da yaptıran da.
Tam bir tatil köyü, tam yaşanacak temiz havasıyla, yaşantısıyla, yeşilliğiyle, doğasıyla tam bir tatil yeri. Tamamen sanki kişiye özelmiş gibi. İlk geldiğim zaman da şok oldum. Üç katlı görünce çok mutlu oldum. Komşularımla henüz tanışmadım <laughs> ama inşallah onlar da böyle burası gibi mükemmel insanlar olacağına inanıyorum.
Eşim dedi katılalım dedi. Ben de dedim ki yok dedim çıkmaz. Yani o kadar kişi tarafından bize düşmez dedim. Yok dedi bir deneyelim şansımızı dedi. Sağ olsun iyi ki de başvurmuşuz ve çok şükür bize de çıktı, bir ev sahibi olduk. Bu günümüzün şartlarına göre yapmışlar. Güzel, kullanışlı, şehrin stresinden uzakta. En önemlisi de o zaten. Sakin bir yer, dinlenmelik. Yeni eşyalarımız olacak bahaneyle. <laughs> Yeni ev, yeni eşya demek güzel yani, çok güzel. <laughs> Alışverişler yapılacak. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere TOKİ Başkanı'na, bütün yöneticilere, bütün herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar.
Aylık taksitle ev sahibi olmak güzel bir şey abi ya. Odalar geniş, sistem güzel, dizayn güzel. Sanki Aydın'da değilmişim gibi hissediyorum ilk başta. Evin genel olarak dış görüntüsü olsun, alan olsun. Çok fresh, güzel bir alan olmuş ya. TOKİ'ye teşekkür ederiz.
Etrafı rahat. Binaların üçer katlı olması büyük avantaj, çok iyi. Bizim gibi dar gelirli için çok iyi bir proje oldu. Cami dibimizde çocuk oyun parkı var. Ödemeler çok güzel. Vatandaşlarımızın imkanları dahilinde, çok zorlanmadan. Sabrettik, bekledik ve beklediğimize değdi. Çok şükür. Allah TOKİ'ye ve devletimize zeval vermesin.